Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Siktiğimin oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. Işıklar kapalı. Neyse. Dur, parlaklığı biraz çok açacağım. Evet. Direkt başlıyorum. Durun. Evet, başlıyoruz. Oyun kasmasa iyiydi. Aman okudumun oyunu. Arkadaşlar, bu ikinci bölümü. Siktimin araba oyunu ikinci bölümü. Ben öyle bir şey koydum. Durun arkadaşlar. Evet. Sen bana gelmezsen düşmanı bir daha söylemezsin. Aman okudumun oğlu. Çok güzel. Siktimin araba oyunu ikinci bölümünde. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Siktimin araba oyununun zaten ikinci bölümü. <laughs> Yine interneti unuttum. Arkadaşlar bir dakika. Allah aşkına bir dakika dur. Bekle. Şuraya bakın. Az önce muhteşem driftler attım.
Bu arada arkadaşlar beni sakın izleyerek bana korun böyle iş. Aa! Az önce buradan geçtim amına koyayım. Niye korkuyorum? Gerçekten korkuyormuş. Ulan almazsa sikin beni. Sikmediniz. Salih sen bu videoyu izleyeceksiniz değil mi? beş sıfır ağlama Salih. Salih beş sıfır. <laughs> Salih beş sıfır sapla. Ne oluyor lan? Dünya mı yıkılıyor? Para Tuğba. Dur yağlı yağlı olsun diye yağlı. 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 Onun kumla oynadığım aklıma geldi abla. Ne yapayım ben şimdi? Bu oyunu sikeyim mi? Sikmeyeyim mi? Yorumlara. Yorumlara açık mı kapalı mı belli. Ama kapatacağım. Yorumlara yazmayın. Siktiğimin oyunu, siktiğimin oyunu, siktiğimin araba oyunu iki yazacağım. Gerçekten siktiğimin araba oyunu iki. Yine arkadaşlar on beş dakika on beş dakika olduğu gibi kapatacağım videoyu. Çünkü canım istiyor. Ne yapayım? Dur. Başka bir arabayla gideceğim. Bu araba bana yakışmıyor. Bu siktiğimin arabası mı yoksa bu araba mı? Bu araba daha iyi. İkisinden de daha iyi. Ama B M W'nin yer. Of of içine bak. Of sese bak lan. Oğlum yamuk yumuk değil mi? Şimdi gelemezse düşmanı bir de varsa. Değmedi değmedi. Siktiğimin oyunu sik. Siktiğimin oyunu ikinci bölüm yazacağım.
Arkadaşlar bunu kardeşlerim yani Salih izleyecek. Yani Salim az önce videomu izledin. Bir şey demedim. beş sıfır diye dedi ki biz de size iki bir koyduk eskiden. Bir yıl önce. Oğlum bir yıl iki yıl olsa bile biz beş sıfır koyduk. Onu hatırlamanızı istiyoruz. Galatasaraylılar burada. Hadi. Galatasaray benim eski takımım. Onu da seviyorum. Ama Beşiktaş bir başka. Beşiktaş bir başka. Siyahı arıyoruz. Beşiktaş e, siyah, siyah arıyoruz. Beyazı ayrı. Siyahız. Neydi lan bu söz? Ha. Ne bileyim ben amına koyayım. Oğlum şov yapacağım diye az kalsın çarpıyordum. Polis polis anlamayız kardeş. Anladık kardeş. Lamborghini Urus alacağım. Şaka yaptım. Birinci bölümdeki birinci bölüm gibi kızlar. Hiç utanmıyorum. Kızlar böyle yapıyor. Aa çok güzel amına koyayım. Bakın park nasıl ediyorum. Bakın. Aa bak beş yüz puan aldım. Bak görüyor musun? Şimdi bakın izle. Erkekler böyle yapar. Hep iki, iki saat iki yıl G T A oynayan erkekler böyle yapar. Böyle yapar. Nazlı kızlar ya. Bir makyaj makyaj doyamadınız. Bir de diyorlar ki erkekler maçları odaksa odaklansaydılar çok iyi maç oynayacaklarmış. Oğlum sizin güzelliğiniz bizim gözümüzde yok. Neden mi? Çünkü makyaj yapa yapa bizi ta- tatlı sanıyoruz onları. Hepsi makyaj. Şimdi birisi çirkin olacak. Bir erkek sevmeyeceği için makyaj yapıyor. Japonlar da öyle kardeşim. Yani sizi o kızlar gibi Japonlar. Diyeceğim bir şey yok.
Birinci bölümünü arkadaşlar bu arada dediğim gibi günde iki video çekiyorum. Çıkıyorum. Birine öğlen saat kaçta atmıştım? Ne bileyim ben o saatlerde e, yedi, yedi değildi ya, çok abartmayayım. bir iki gibi atmıştım. O kadar da değil ya. bir iki gibi de ben yatıyordum amına koyayım ya. Heh, ben beş altı gibi atarım belki. Ama istediğim zaman atarım. İstediğim saat atarım. Ama bu doğru ki ben ikinci günde iki video atıyorum ya. İkincisini akşam atabilirim. İkincisini akşam atarım aga. Şimdi saat kaç şu an? Şu an şu an iki buçuk. İki buçuk. Bundan sonra bir tane short atacağım. Günde beş olacak. Dürüstçe geçiyorum. Amına korum böyle oyunu. Senin ananı bacını karını kızını neneni sikeyim. Bu oyunun yapımcısını da sikeyim. Ayakta sikeyim hatta. Anladın mı? Yağ, yağ getirip hatta öyle sikerim. beş nokta sıfır siktim. YouTube'da bir tane anime kızı gördüm. Tamam şaka bakımı ya da. Sonrasında bir baktım ki sonrasında editler yapmış kendi. Sonrasında bir baktım Beşiktaş formasıyla çıkmış. Ben de ona bir like attım. Yemin ederim hak ediyor. Oğlum bir, bir anime nasıl şey olabilir? Beşiktaşlı olabilir. Mesela animede Japon, Kore ya da ne bileyim Kuzey. Ne bileyim işte. Öyle şeyler. Ama ne bileyim Türk formasıyla gezen oğlum ay Rus yürüyorum. Sonrasında Rus yürüyorum. Rus yürüyorum. Rus yürüyorum. Sonrasında böyle yaparken nah çekiyorum. Üstüne bir de dur başlıyorum. Amına kodum. Amına kodum. Gitsene. Ben bu da öleceğim. Geç biraz. Geç biraz. Oğlum sana doy. Siktiğimin oyunu. üç.
Oğlum gibi Ozanlar gibi. Ne oluyor kızım sana göndemeler yok göndemeler yok göndemeler. Dur.
Selamlar.
Salih siktiğimin oyununun iki, siktiğimin araba oyununun ikinci bölümünü çekiyorum.
Şarjı.
İzlersin sonra.
Oğlum istiyor. Şarjı yüzde bir ver. Oğlum şarjı yüzde bir.
Siktir git lan, benimki de yüzde bir yaptı. Bakayım. Bak git bak.
Oğlum ya şarjı yüzde bir ver şunu.
Salih çek. Lan siktiğimin araba oyununun için.
Al, al çitosumu ver.
Nasıl? İçine tükürmüş müydü?
Hayır.
Kur'an ne?
Kur'an.
Tamam. Kur'an dediğine göre içine bok dökülmüş. Donnarumma hiç bekleyin Donnarumma. Arkadaşlar Donnarumma mı Martinez mi? Martinez bence. Donnarumma'yı sikerim. Şaka yaptım Martinez. Donnarumma. Ne oluyor sana kızım sana götlemeler götlemeler yok götlemeler. Kim? Mebel G beş arkadaşları ne yaptı? O yarrak neyse. Arkadaşlar video bu kadar. Yani on dört dakikayı geçmesin. Neyse. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Şu parmağımı görüyor musunuz? Götünüze sok.